Üretilen bir telefon on dolara maliyeti. on dolar maliyeti. on dolar.
Mustafa Abacıoğlu. Şu an işlerimizde son durum e, Ramazan olduğundan dolayı malum işimiz henüz daha açılmadı. Zaten ileriki tarihlerde sezonumuz başlamakta. Henüz bizim zaten sezonumuz yaklaşık üç ay yatışta olup diğer tarihlerde ise bizim bayağı bir sezonumuz başlamakta yani. Ramazan bayramı zaten yaklaşık dokuz gün olduğundan dolayı bayağı bir talep rezervasyonumuz var. Ondan dolayı biz o tarihte yoğunluğumuzu yaşayacağından şimdiden eminiz yani. Tabii şu an zaten yaklaşık bir hafta önceden rezervasyonu hazırlayanlar var. O tarih için bayağı bir talep var. Yani şimdiden kalacak misafirlerimize önerimiz şu. Dışarıdan kalmamak amacıyla yani şimdiden rezervasyonunuzu oluşturun, mağdur olmayın diye. Yani biz misafirlere onu belirtiyoruz yani. En çok il dışından geliyor. Genellikle İstanbul, Ankara, Sakarya, Ağrı gibi taraflardan gelen misafirlerimiz oluyor. Zaten sezonumuzun başlangıcında ise yurt dışından gelen misafirlerimiz oluyor. Özellikle Almanya, İngiltere tarafından gelen misafirlerimiz var yani.
Babam diyor diğer gibi. Babam diyor çok güzel. Güzel zaten ama babam